Omzumda yük ömrün, yolumsa uzun benim. İşte bu yüzdendir ki bir yüzüm hüzün benim. Geçtim bahar yazlardan bugünüm güzün benim. Getir hesabı dostum han kalsın yolcu gitsin. Bu bizim hikayemiz başlamadı ki bitsin. Attığım adımlarım hep kendime dönüyor. Kapılar kapanıyor, yanan mumlar sönüyor. Kelimeler ağzımdan yüreğime iniyor. Yollara düşsün yine garip biçare yolcu. Kovuldum dokuz köyden, varacağım onuncu. Bekleyenim olmadı gitmeye de niyetim. Sırtımı yasladığım işte bu tek ceketim. Ben anadan öksüzüm, babadan zaten yetim. Dostum kapat kapıyı ve de bakma arkamdan. Bıktım her bakan gözden biraz umutlanmaktan. Bu karanlık caddeler nereye dönse sancı. Gerçi nereye gitsem her yer bana yabancı. Döküldü yüreğimden gittiler kardeş bacı. İnsan bir tek kendini arar imiş dünyada. Ya kendine varırmış, kendinden gidermiş ya da. Geçmişin hüzünleri bırakmıyor peşimi. Ne kadar hızlı koşsam yetişecek değil mi? Dostum eğer birisi sorar ise ismimi, dersin ki sordum garip dedi gitti giderken, ben uğurladım ama görmedim bir bekleyen.